Rakibin sağ çok iyi olacak. Sağ dikkat et. Merak etme Mertcan. Fena bilendim. Sağ sol orta fark etmez. Olcan affetmez. <laughs> Dünyanın kaç büzek olduğunu göstereceğim ona. <laughs> ah lanet olsun böyle düzeni. <laughs> lanet olsun böyle düzeni. <laughs> ha. Laflar canlar Can'ın ağzından dökülen son kelimeler olsun ne Sonra sağdan sonra süzdün. O havlu ne Mertcan? Kavga istediğimiz gibi gitmez. Havlu atıp maçı bitireyim diyorum. Yani kazanamıyorsak da kaybetmeyelim. Ya Mertcan saçmalama. Kaldır onu. Havlu atmak falan yok. Bu salondan ya başım dik çıkacağım ya da... Ya da? Ya da başım dik çıkacağım. Arkadaşlar ne var Mertcan? Diyorum ki kaba kuvvet kullanarak değil de durumu konuşarak mı Çünkü annem der ki biz insanız. Sorunlara konuşarak çözmek bizim en büyük artımızdır der. Ne yani Berkecan? O Celal söyledikleri yanına kar mı kalsın? Kalmasın kardeşim. Hesap görülsün, çekler kesilsin, vadeli hesaplar kapatılsın, tahsilatlar yapılsın. Yastık altındaki altınlar bozulsun. Hadi aslanım. Geliyorum. Vallahi geliyorum. O. <laughs> Berkecan annesi haklı gibi. Ko konuşsak mı acaba? Asıl bundan sonra diller değil yumruklar konuşacak. Hadi. Geri çekilin sesin. Ee, çay içmeye mi geldik arkadaşlar? Çay içmeyeceksin ama birazdan temiz bir dayak yiyeceksin. Bana o söylediğin lafları bir bir yedireceğim sana. Üstüne içersin çayı da, hazmettirir. Hadi aslanım, güveniyorum sana. En son altyapıdan çıkan Rıdvan Yılmaz beni bu kadar heyecanlandırmıştı. Öz kaynak geleceğimizdir. Bakın. Hala konuşmak için zamanımızın olduğunu düşünüyorum. Annem her zaman bir saniye bile insan hayatında çok önemli bir zaman dilimidir der. Berkecan, sen şöyle köşede bir yerde bekle, gözlerini kapa. Çünkü birazdan göreceklerin artı 18 izleyici kitlesine hitap ediyor. <laughs> Annem bunları görmeni istemezdi. Rakibi iyi çalıştı Kolcan, Konuştuklarımızı hatırla. Kendi değerinin farkında ol. Solun süründür, sağın öldür, unutma. <laughs> merak etme Mertcan, merak etme. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bakın hala konuşarak çözebiliriz durumu. Sağ dikkat et, sağ dikkat et. <laughs> Gel dedim. <laughs> Rakip çok güçlü. Ya. Gel. Gel dedim. Gel Evet. Evet Melisa Hanım. Fikri Can çok zeki bir öğrenci. Tabii. Hocam yetişen spor salonunda Oğulcan'la Canarcan kavga ediyor. Ne? Ay, benim hemen kapatmam lazım Melisa Hanım. Tamam ben sizi sonra ararım. Koş, koş çocuğum, koş. Oğuzhan gardını al kanki gardını al. Rakip çok güçlü açık bulamıyorum. Gözünü de büyütme Canar canım gözünü korkutmasın. Gel <laughs> <C> <laughs> Dans ediyoruz öğretmenim. Ne dansıymış bu böyle? Ee şey, ee, Haka dansı. Ha, hadi yapın arkadaşlar, hadi. Ay. Aa, yeter! Aa. Yeter saçma sapan hareketler yapmayın. Dansman değil bu. Kavga ediyordunuz siz. Neden kavga ediyordunuz? Bana bunu söyleyin. Hocam bu Cenercan gün içinde ağzı alınmayacak bazı laflar kullandı. Sonra da parasının üstünü almaya geldi. <laughs> ya hayır hayır hocam. Oğulcan üstüme yürüdü. Sonra da gel yiyorsa kapışalım dedi bana. <laughs> üstüne bir de yalan söyleme Canercan. Bak. Belkecan da Mertcan da oradaydı. Onlar da şahit değil mi Mertcan? Anlat. Evet hocam. Oğulcan bir kondan bahsediyor. Canarcan geldi saçma sapan şeyler söyledi ya. Berkecan'la ben şok oldum. Hah. Mertcan haklı öğretmenim. İnanmıyorsanız Hilmi Can'la sorun. Onlar da oradaydı. Ha. Hatta İlkercanla, Seyfi Can da kantinden geliyorlardı. Berkecan, efendim Oğulcan. Git hemen Hilmi Can, Veli Can, Sevvi Can, İlker Can'ı çağır gelsinler. Yeter, yeter! Dur, Saçma sapan beynimi istismar ettiniz can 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 can! Bana bakın, siz ikiniz çabuk benim odama derhal. Hocam şey, bir beş dakika müsaade etseniz hani bir ifade alma işimiz var. Ha tamam, onu bitir öyle. Bana bak oğulcan, benim canımı sıkma. Yürü düş önüme. Sen de hadi! Git! İyi dersler çocuklar. <laughs> evet. Canercan sen çıkabilirsin evladım. Tamam öğretmenim. Evet. Söz hakkı sende oğulcan. Gururum incindi öğretmenim. Herkesin önünde rezil etti beni. Allah Allah. Gururunu incitecek ne demiş olabilir sana acaba? Ağır konuştu öğretmenim. Benim yerimde siz olsaydınız siz de aynı tepkiyi verirdiniz. Evladım ne dedi bu Canercan sana? Bana Takipçin kadar konuş dedi öğretmenim. Kaç takipçilik adamsın sen dedi bana. İnanabiliyor musunuz? E kaç takipçilik adam... Yani kaç takipçin var ki senin? 45. Azmış ya. Ama organik. Hiç takipçi satın almadım ki istesem alırdım. 500 takipçi 100 TL yani bir şey değil. Yok evladım iyi ki almamışsın. Onların hepsi Brezilyalı oluyor. Ben öğretmenim? Benim de bir gururum var sonuçta. Anlıyorum. Neyse bana bak oğulcan. Şimdilik seni affediyorum. Ama eğer aynı şey bir daha yaşanırsa durumu ailene anlatmak zorunda kalırım. Umarım yapmak zorunda kalmam öyle. Evet, çıkabilirsin. Şey öğretmenim, siz de beni takip edebilir misiniz? Ay, ederim evladım, ederim. Ben de sizi takip ederim, takibe takip. Ah canım. Ailecek özgüven problemi yaşıyorlar. Ne hayatlar var. Geçin geç. Anne biz geldik. Hoş geldiniz. Merhaba ders mi çalışacaksınız? Tabii ki anneciğim. Biliyorsun biz üçümüz ne zaman bir araya gelse yaptığımız tek şey ders çalışmak. Önce ders çalışacağız sonra gereken kişilere gereken dersleri vereceğiz. Anneye selam söyleyin aslı teyze. Heh, e, sen de benden çok selam söyle annene. Benimki söylemedi. E, olsun. Sen annene benden selamlarımı yine söyle. <laughs> Neyse hadi arkadaşlar biz odaya geçelim. Ödevlerimiz geç kalıyor. Anneciğim biz odadayız. <laughs> tamam. Hadi bakalım iyi çalışmalar. Arkadaşlar takipçi kasmamız lazım. Takipçi sayım öyle bir artmalı ki. Adeta gökten takipçi almalı. Mavi tik başıma konmalı. Cenercan denen o kendini bilmez, rezil olmalı. Oğlum bak internet dünyası atarı gideri aşırı seviyor. Yani böyle al videoyu bas kayda, ağzına geleni söyle. De ki Cenercan senin yaptığın gider benim hoşuma gider falan. Bence Şiroko olacaksın. Alttan böyle hafif bir müzik veririz. <laughs> Kalife bir ses. Loş ışıklar. Ha tütsü yakarız bak, tütsü yakarız. Fena olur bu oğlum. Ne şiiri Berkecan? Oldu alacak, yoga da olacak, yapayım be oğlum, onu yapma. Yok herkes yapıyor. Aslında yarışmalar çok izleniyor. Senin kazanacağın bir yarışma kurgulasak. Çok iyi fikir. Yarışma yapalım, ben kazanayım. E insanlar da beni takip etmeye başlasınlar. X, Y ve Z. Ah, Heh, çocuklar, atıştırmalık bir şeyler yaptım size. Ailem buysa kral sensin Aslı teyze. Canım benim. Kızarmış patates de var, seversiniz. Annem hep patates kızartmasının insan sağlığına zararlı olduğunu söylüyor. Keşke haşlasaydınız. Tamam. Tamam, bundan sonra öyle yapayım. Tamam, teşekkür ederim Aslı teyze. Afiyet olsun çocuklar. Ee, yalnız anneciğim, e, yani böyle sık sık bölme bizi. Hani hızlı bir ritim yakaladık, bozulmayalım. Tamam, tamam oldu. Hadi kolay gelsin. Tamam, yarışma fikri güzel de biz ne yapacağız? Nasıl bir video çekeceğiz?